Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından geleneksel olarak düzenlenen ve CW Enerji Türkiye Yağlı Güreşleri Ligi'nin 3. etabı olan 17. Seka Park Altın Kemer Yağlı Güreşleri büyük bir heyecanla devam etti. Güreşleri izleyen Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş, güreşler hakkında mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin tüm etapları zaten muazzam bir ilgiyle devam ediyor. Bu bizim için bir sürpriz değil. Tabii Seka Park zaten önemli bir ayak. Özel puanı olan bir ayak. Ama bu sene Seka Park'ın ekstra bir önemi var. Biliyorsunuz ilave 8 sporcunun belli olduğu, ya baş pehlivanlıkta Kırkpınar'a katılacak ilave 8 kişinin belli olduğu bir etap olacak. Bu o anlamda final niteliği taşıyor. Tabii o sporcularımız açısından büyük heyecan taşıyor. Biz anlık olarak o puan yenilemeleri yapılıyor. Ve herhalde bugün itibariyle kuvvetle muhtemel o ilave 8 sporcumuz belli olacak gibi gözüküyor. Ya çok büyük bir sürpriz olmazsa, çünkü birçoğu elendiği için o ilave 8 sporcumuz da bugün belli olacak. Daha sonra artık yarın için Kocaeli Seka Park'ın buradaki dereceye girenler kimler olacak? Kırkpınar öncesi ligde kimler yerini sağlamlaştıracak? Kimler biraz daha sıkıntıya girecek? Bunları gözlemlemekle geçecek diye düşünüyorum.
Başkan, Tahir Başkanımız diğer sporlara olduğu gibi gerçekten yağlı güreşe de çok önem veriyor. Çok büyük destek veriyor. Tahir Başkanımızın yağlı güreşe verdiği destekle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tahir Başkanımız ligi dizayn ettiğimiz günden beri bize inandı, bize güvendi.
Sağlık görevlilerimiz çok acele meydanda. Sağlık görevlilerimiz.
Hep bizimle birlikte. Biz de onu çok seviyoruz. Hizmetler için her zaman çok şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hatta geçtiğimiz yıl kalıcı bir güreş sahasının yapılması konusunda kendisinin bir sözü vardı. Bir an önce inşallah o da Şair Başkanımızın, Tahir Başkanımızın olduğu bir dönemde gerçekleştirecektir diye umut ediyorum. İnşallah bu güzellikler onunla birlikte daha iyiye gidecektir diye temenni ediyorum.
Baş pehlivanlarımız, davullar.